Merhaba canlar, tekrar bir videoda hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyidirsiniz. Her şey yolundadır. Sağlık durumu en önemlisi canlar. Bugünkü açılımımız, diyet ettim ki şöyle ayrıldık. Seni kaybettiği için pişman mı? Hakkında neler düşünüyor? Geri dönmek istiyor mu veya tekrar bir adım atacak mı? Tema ayrıldık. Ayrıldığımız için pişman mı? Önce bir enerjisine bakacağız. Hangi enerjide acaba ne yapıyor? Ona bakalım. Bu arada izleyenler için alma verme dengesi. Beğendi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayalım canlar. En derin bilgilerden, en derin kaynaklardan, meleklerden, izleyicilerimin ayrıldığı insan için hala kalbinizde olabilir, unutmamış olabilirsiniz. Bir bakalım o da sizi unuttu mu? Bakın bir tane kart döndü. Telefon çıktı şu an. Haberleşme, iletişime geçme isteği, konuşma ihtiyacı duyuyor. Peki biz enerjisini sorduk. Bu sizin içindir kesinlikle. İrtibata geçmek istiyor diyebiliriz. İlk başta enerji bize telefon açma, konuşma ihtiyacı duyduğunu habercisini verdi. Upsala, hepsi de gitmesin bakalım. Yani bakalım hani özlemiş gibi duruyor. Telefon etme, irtibata geçme, iletişime geçme isteği duyuyor. İhtiyacı duyuyor. Karşınızdaki ayrıldığınız, kaybettiğiniz ya da onun o sizi kaybettiği insan hangi konu hakkında iletişime geçmek istiyorsun? Tekrar bir şans istiyor. Enerjisi şöyle. Ee, arkadaşlar gerçekten iki, e, iki her zaman için ikiz alevdir. Kalbinizdeki insandır. Ee, onun duygularını sorduğumuz için, onun enerjisini sorduğumuz için o sizi burada iletişime geçmek istediğini bize net bir şekilde telefon ve yoncalarla e, ve e, çiçeklerle söyledi. Barışmak isteyecek sizinle.
Yok ya, bu yoncalar. Şans isteyecek sizden. Yeni bir başlangıç için sizinle iletişime geçmek isteyen ayrıldığınız diğer yarınız burada hislerini bize açık ve net bir şekilde söylüyor arkadaşlar. Ee, sizinle tabii ki ayrıldı. Ayrıldığınız insan sizin hakkınızda ne düşüyor, düşünüyor demeden daha e, enerjisini sorduk. Enerjisinde bile direkt bize dedi ki iletişime geçmek istiyorum. Haber, haber alamıyorum kendisinden, haberleşme istiyorum onunla e, ve konuşmak istiyorum. Konuşmak istediği de tekrar ikinci bir şans, yeni başlangıç için ikinci bir şans istediğini bize burada net bir şekilde söyledi canlar. Aldık ve kabul ettik. Çok mutlu oldum. Peki ne yapmak istiyorsun? Ne yapıyorsun? Anlat bize. İletişime geçtikten sonra veya geçmeden önce şu anki durumunu bize anlat. Hislerini bize anlat bakalım. Pişman mısın? İlk baştaki enerjisinde zaten iletişime geçmek istediğini, tekrar bir şans ve yeni başlangıç istediğini sizinle beraber anlaşılan bu ayrıldığınız insan, ayrıldığınız diğer yarınız sizden haksız yere ayrılmış ki direkt bize enerjisinde bile dedi ki tekrar bir şans istiyorum ve iletişime geçmek istiyorum ve anlatmak istiyorum. Söyle bakalım bize kartlarımız, enerjimiz, şu anki durumu ne? Ne yapmak istiyorsun? Hadi bakalım. Niyetinizi alın, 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 alın. En güzel enerjilerinizi gönderin canlar. Oo, çok büyük arkanalar geldi. Oh my God. Böyle bir açılım <laughs> yapmamıştım uzun zamandır. Eminim sizler de görmemiştirsiniz. Ee, sizi düşünüyor mu?
Evet, düşünüyor canlar. Çünkü en uygun bir zamanı bekliyor. En adaletli bir şekilde dengeye geliyor. Ee, bu şekilde sizin de dengeye gelmenizi bekliyor. Dengeye geldikten sonra size gerçekten <laughs> burada çok fazla uzun bir şey yok. <clears throat> Size sağlam adımlarla gelmek isteyen bir insan var burada. Ee, ben ona e, hakkın, hak, onun hakkı, e, siz onunla uzun ileri yönelik bir ilişki istemiş olabilirsiniz e, ve belki de evlenmek bile istemiştirsiniz ama o bunların hepsine e, size dengesiz davranmış olabilir. Yani kararsızdır. E, siz de bu şekilde ayrıldığınız bu şekilde olmuş olabilir. Kesinlikle e, sizin sizden haksız yere ayrıldığını ve size e, gerçekten istedikleriniz, istediklerinizin verilmesi gerektiğini burada net bir şekilde görüyoruz canlar. Ve sizinle gerçekten tekrar barışıp hatta evliliğe gidecek bir romantizm yaşamak istiyor. Tekrar eski günlerinize geri dönmek istiyor bu insan. Ee, ve e, size e, yoğun bir aşk tutkusu besleyen bir insan var burada. Ee, ve duygularıyla e, ve gerçekten gerçekten romantik anlarıyla tekrar size şu an, şu ne zaman izliyorsanız gelmek isteyen, romantizm aşkıyla gelmek isteyen e, ve bu aşkın da karşılıklı olduğunu düşünen e, diğer yarınız, ayrıldığınız diğer yarınız var. Ve bundan sonra sizlere duygularıyla hareket etmek isteyen istiyor e, ve duygularıyla duygularını açıklamak istiyor. Sizi çok sevdiğini söylemek istiyor. Zaten ilk başta da enerjisinde de size e, sizinle iletişime geçmek istediğini ve yeni bir ikinci şans istediğini bize net bir şekilde söylemişti. E, bu e, çok uzun bir zaman ayrılık olabilir ya da kısa bir süre olabilir. Hiç fark etmez. Ee, size <laughs> bakar mısınız lütfen? Tılsım ası, değnek ası ve kupa ası. Üç aslar bir arada geldi ve ben size bir şey söylemek istiyorum. Bu insan size çok haksızlık etmiş ve haksızlığın e, sistem tarafından kabul edilmediği bir haksızlık edilmiş. Sizin kalbiniz çok saf, çok iyi, çok e, diyelim ki onun için çok çok e, mücadele ettiniz. E, bazı şeylerden siz vazgeçtiniz. E, her zaman onun dediğine gittiniz ve e, hanım hanım onu beklediniz. Hiçbir başka bir insanlara yan bile bakmadınız. Hatta arkadaşlarınızı bile dinlemediğiniz bir e, haksızlığa uğramışsınız bu insan tarafından. Sizi terk etmiş ve gitmiş ya da siz terk ettiniz ve olay bitti. Ama gerçekten bu ilişkinin sağlam adımlarla e, yavaş yavaş ikinci bir şanstan sonra ben hakkın hakkıyla ona gideceğim ve ona gerçekten maddi manevi aşk ile, sevgiyle hakkına hak ettiği bir e, yöntemle tekrar geri gitmek istiyorum dedi ve sağlam bir duruş, e, şu an sağlam bir duruşta, net bir kararlarda, güçlü ve istikrarlı bir yaklaşım yapmak istiyor size canlar. E, kendinden gerçekten çok emin olmuş e, bu süreç, ayrılık süreci içinde e, ve size bu, bu denli sağlam e, hareketlerle, güçlü ve istikrarlı bir yaklaşımla yeni bir kalıcı teklifle, bakın kalıcı bir teklifle sistem tarafından ona e, böyle hani bir Allah'ın tokatı yoktur derler ya, e, evet bir tokat yemiş, e, sizden ayrı olduğu süreçte e, bir aziz enerjisine geçmiş. Aziz nedir? E, evlenilebilecek insandır. Veya aileden bir insan da onunla konuşmuş olabilir. Sen haksızlık ettin, bununla beraber olmalıydın. Neden böyle yaptın? Ee, ve e, bu, bu denli şekilde konuşmaları veya en yakın arkadaşı veya abisi veya kardeşi, yani kesinlikle bir e, büyük tarafından da, büyükler tarafından da e, örnek, e, öğüt alınmış ve e, gerçekten de bunu e, sağlam bir duruş ve karakterle kendisini şu an göstermek istiyor size canlar. E, çok aşık, çok aşık, e, kendi içine çekilmiş ve e, gerçekten e, Bunu, e, bu sağlam adımları size e, duygusal bir anlamda gerçekten başka bir şey yok. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum şu an. Aşk var, e, gerçek sağlam adım var ve e, sizden emin olamadığı için şu an e, e, iletişimde de olmadığı için zaten e, kendisini geri çekmiş. Az önce demiştim. Yani kendisini geri çekmiş ve bu süreç içinde düşünceye almış. E, ve e, araya giren ayrılık e, zarfında da e, duygularının size karşı daha çok yoğun olduğunu anlamış bir ayrıldığınız diğer yarınız. İkiz aleviniz de olabilir bu insan e, canlar. İkiz alevi de olabilir. Ama daha fazla e, gerçekten büyük bir aşk, büyük bir e, iletişim duygusu sizi şu an gerçekten arzuluyor ve e, zorlu yollardan da size ulaşmak için çok zorlu yollardan geçtiğini ve geçeceğini e, biliyor kendisi. Ve bu zorlukların aşılması gerektiğini de biliyor. Bu e, sizin e, çok fazla e, size haksızlık yaptığı için e, diyor ki ben diyor bu zorlukları atlatacağım eminim diyor. E, çünkü altında direkt güneş kartı verdi ve e, gerçekten e, engellerini kaldırmak istediğini ve zorlukların aradan kaldırmak istediğini ve size aşkla gelmek istediğini burada açık ve net ve nokta atışıyla söyledi bize canlar. Çok <laughs> çok fazla uzun uzun anlatmaya gerçekten gerek yok. Aşk var, ilahi adalet var, sistem tarafından geliş var. Her şeyi herkes yapabilir ama sisteme ve zamana kim, kimse burada karşı çıkamaz. Çünkü aşkınız çok büyük. Bence bu bir ikiz alev e, ve e, dual ruh ve de e, hani vardır ya e, kuğular vardır. Sizsiz nefes alamaz. Bunu anlamış. Bir kuğu e, diğer yarınız kuğu ise sizden önce vefat ederse, e, siz ondan önce vefat ederseniz, pardon, siz ondan önce vefat ederseniz o kuğu da çok uzun süreç yaşayamaz. Kısa bir süreç sonra o da vefat eder. Allah korusun, misal olarak veriyorum. Ve e, gerçekten burada e, Çok e, aşka gelmiş, e, dengeye gelmiş, e, ayrılık sürecinde e, gerçekten size ciddi adımlarla gelmez, gel, gelmek istediğini, sizi çok sevdiğini ve bu uzaklaşma onda hatta psikolojik etki yaptığını bile söyleyebilirim. Çünkü anlamış ki duyguları, aşkı size çok, size karşı çok büyük. Sizsiz net bir şekilde yapamıyor canlar. Yapamıyor. Bu insan size, sizinle iletişime geçmek istiyor. Size tekrar ikinci bir şans, yeni başlangıç için ikinci bir şans isteyecek. Verirsiniz, vermezsiniz ki verecekmişsiniz gibi de görünüyor burada. Ee, o tür e, yaklaşımlarla önümüzdeki süreç içinde size gelecek. Bakalım siz ne yapmanız gerekiyor? En doğru kaynaklardan, meleklerden ve sistemden bilgi almak istiyorum. Ne yapmanız gerekiyor? Hadi bakalım. Ee, ikilemden o ya işte siz böylesiniz işte. <laughs> Ama sonuç aynı çıktı. Bakın bu başka bir e, desteden aldığım kart ve öbür destede zaten burada gösterebilirim. İçine koydum kardım mı ya kartları? Burada gördünüz değil mi? Onun düşünceleriydi bunlar. Size gelmek istediği. Ee, siz tabii ki çok şaşıracaksınız. Ee, biraz dengeniz şaşırabilir. <laughs> Dengeniz şaşırabilir. Ee, e, bir de şey e, hemen e, ya siz diyeceksiniz, siz diyorsunuz ki ben zaten bunların hepsini biliyordum. Şu anki az önceki düşüncelerini onun biliyordum, size okuduğum düşünceleri. Onun böyle hareket edeceğini eninde sonunda biliyordum. Yani hani kürkçü dükkanı sonunda kürkçü dükkanına yanaşır misali düşünüyorsunuz. Ve e, belki bu arada siz e, biraz soğumuş olabilirsiniz. E, görmediğiniz için, ona çok kızgın olduğunuz için, biraz yaralı olduğunuz için e, kendinizi geri çekip bu defa mantıklı düşünmek istediğinizi e, söyleyeceksiniz kendisine ve e, Gerçekten e, tutumlu bir hareket, e, bir daha kalbinizi açmamak isteyeceksiniz e, ona karşı. E, ama sonuçta siz de bu teklifi düşündükten sonra sağlam bir karar vereceksiniz. E, ve de hemen zaten kartlar ne yapmanız gerekiyor diye sorduğumuzda e, ikilemde kalmayın, çok fazla düşünmeyin, çok da kendinizi içinize dönmeyin. E, zaten iş olacağına varacak ve <laughs> zaten siz bu e, sonuçta yine sistem tarafından olduğu için, bakın burada da sistem tarafından geldi. Tekrar birleşmeyi e, deneyeceksiniz. İkinci bir şans vereceksiniz diyor burada. Ve e, hane ile ilgili mevzular gündem olmalı diyor. E, aile ve düzene yönelik meseleler, bazen ise sıcak bir yuva kurma, aynı çatı altında olma arzusu diyor. Evet, o zaman bunları bu şekilde tutalım. Bu zaten sistem tarafından her şeyin e, düzeleceğini söyler, sağlam bir adımla geleceğini söyler. Ve siz de e, sıcak bir yuva kurmak istediğinizi burada kendisine belirteceksiniz. Hatta belirtin de bu şekilde. O zaman e, sonuç kartına bakarsak hayat ağacı çıktı canlar. Hayat ağacı köklü ve sağlam bir ilişki diyor. Sağlık ve huzurlu bir döneme gireceksiniz. Temeli sağlam oluşturulmuş meseleler. Köklü ve sağlam bir ilişkiye sistem tarafından tekrar başlayacaksınız. Bunun üzerine daha kart çekmeye hiç gerek yok. Çok güzel bir açılımdı. Gerçekten ve gerçekten e, çok fazla içinize dönmeyin. Hemen de hareket etmeyin. Sizi çok üzmüş, çok kırmış bir insan var burada. Ama bu insan sizin gerçekten de geleceğinizde olan bir insan. Ee, bu defaki ikinci bir şansı siz ona verdikten sonra köklü ve, ve bir sağlam ilişki aranızda oluşturacaksınız canlar. Çünkü zaten kendisi de ikinci bir şans sizinle iletişime geçmek istediğini söyledi bize burada. Ve e, bu şekilde devam etmek istediğini söyledi. O emin adımlarla gelecek. Emin adımlarla geleceği için hiçbir şekilde sorun yok. Ee, ve gerçekten de e, temeli sağlam bir oluşum olacak. Bu bir evliliğe gidebilir ve çok uzun bir süreli ilişkiye gidebilir. Hiçbir şekilde ayrılık da olmayabilir.
Bu şekilde bir beraberliğinizi oluşturacaksınız bu insanla. Ve son kartı Lenormand'dan sizin hisleriniz için açıyorum ve yeni başlangıç sizde de çıktı. Onda da yeni başlangıç çıkmıştı. Ve yeni bir köklü sağlam ilişkiye, sağlıklı ve huzurlu bir döneme geçiyorsunuz canlar. Her şey sizin dilediğiniz gibi olsun ve tekrar bir başka açılımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beni mutlu edersiniz, yorum yazarsanız e, ve e, abone olursanız ve e, beğeni yaparsanız e, bu şekilde beni mutlu etmiş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Dilediğiniz her şey olsun. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın ve her şeyi alın, kabul edin. Hiçbir negatif kartımız yoktu. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.